Ne biçim öksürüyorsun?
Üşüttüm herhalde.
Hı. Üşüttüm herhalde. İyi bari bir de reçete yazsaydın kendine.
Yazdım sayılır.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben sonra geleyim.
Hayır, lütfen. Buyurun. Herhalde kapatıyorsunuz zaten. Ben de çıkacağım.
Siz bilirsiniz.
Ama bir dakika. Ağzını bir açsana. Fena öksürüyor da.
Sahi. Dün gece de çok öksürdün sen.
Gerçi pek boğaz problemi gibi görünmüyor ama açar mısın? Bir görelim. Bakayım. Büyük açıver. Dilini çıkart. Aa, dilini iyice çıkart. Sırtını bir döner misin lütfen? Dön. Nefes alıp verir misin lütfen? Bırak. Daha sık. Bırak. Derin nefes al, tut. Bırak. Çiğdem Hanım bir baksın.
Olur.
Hemen şimdi gidelim.
Evine gitmiştir.
Olsun. Bir arayı ver.
Tabii kızım. Arayıver.